Beni İsrail'de işte bir binamaz, namazı işte ara sıra kılar, ara sıra terk eden adam bir kariyeye geldi, kasabaya, çeşmesinden su içti, ondan sonra gözeleri kurudu. Bütün milletin bir suçu günahı yok. İnsanlar dedi bu ne oluyor ya? Allah-u Teala bazı kere toplumun hepsi aynı günaha bulaşmasa bile onlara o günahın büyüklüğünü anlatmak için içerisindeki bazılarının yüzünden de bazı belalar gönderdiğini zaten ayet hadislerde görüyoruz yani. Görüyoruz. Ve zamanın peygamberine müracaat ettiler. Bazı rivayetlere göre İsa Aleyhisselam'dır. Dediler ki, ya Nebiyallah, bir, birden başımıza bir şey, su kalmadı ya. Ne oldu? E ben ne bileyim dedi, ne, ne yaptınız ya? Sonra Mevla Teala müracaat etti. Mevla Teala buyurdu ki, o benim namaza davet ettiğimde, benim davetime icabet etmeyen adam geldi onların oradan çeşmesinden su içti ya, onun uğursuzluğu yüzünden sular kuru, suları kuruttum buyuruyor. Onun uğursuzluğu. Şimdi her evde bir iki be, bir namaz var. Apartmanda dolu bir namaz var. Sitede dolu bir namaz var. Bir, bazı ilçelerde üç beş tane namaz kılan var. Bazı ilçelerde yani. beş on tane, yirmi tane namaz kılan kalmış ya. Sabah namazında bazen bir ilçede gitsen beş kişi, on kişi dağınık camide çıkaramazsın ya. Bu nedir yani? Ondan sonra konuşuyorsun. Niye batıyoruz, niye bilmem ne oluyor. E zina zaten başlı başına fakirlik sebebi. Zina ekonomiyi bozar, huzuru kaçırır ve sâsebîlâ diyor. Benim gazabıma sebep olur ve makta. Makt, gazap. Yani ben, beni kızdırır Mevla buyuruyor. E şimdi Allah-u Teala'yı kızdıracak işler yapacaksın. Yapanlara da yapmayın diye emri bil maruf yapmayacaksın. Kanunen de bunu serbest yapacaksın. He ondan sonra bir Allah bize niye efendim bolluk vermiyor, bereket vermiyor, hayır vermiyor diye. La havle ve la. Şimdi o muhalif kanallarda çok haberlerde işleri güçleri onların ekonomi bozuldu, milletin şikayetlerini sergiliyorlar. E tamam. Kadın çıkıyor işte şu, aç kaldık, şunu yaptı. Öbürü çıkıyor. Tamam. Tabii ekonomi bozuk. Allah hayırla düzeltsin. Düzelttirmeye yetkilileri muvaffak etsin. Biz, biz duacıyız, bedduacı olacak halimiz yok. Ama ya sorsan namaz kılıyor musun?
Sorsan namahremden kaçıyor musun? Yabancı erkeklerle oturup kalkıyor musun? Hani zina etmek şart değil. Yani zina etmek şart değil. Ama ya burada şimdi namahremle oturmak da zina büyük günah, haram. Ama şimdi erkek bir kadından, kadının da bütün bedeni avret olduğuna göre e, efendim göbeğiyle diz kapağı arası kapalı olsa bile, üstünde elbise olsa bile, e ince elbiseler, ince elbiseler ne kadar tehlikeli. Yabancı erkeğin bir ince elbiseyle bir kadının yanında oturmaları, bilmem ne bilmem ne.